Adam
Tecde'ye mi gidiyorsun?
Değil mi?
Ha, Tecde'ye. Nereye gidiyorsun? Ha, geziyorsun. Ama ben yanına gelirsem çekemem ki. Böyle uzaktan çekmem lazım. Medine ne yapıyor Kadir? İyi mi Medine? Hadi iyi akşamlar.
Niye kaçın oğlum? Niye oğlum ışıkta durursun şerefsiz?
Mezarlığına, yani asri mezarlığa gidiyorum. Abdülhadi Çekirdek kavşağı. Hadi Çekirdek Malatya'da yıllarca uzun dönem muhtarlık yapmış. Sağlığında evlat acısı yaşamış. Değerli bir insan. Söylendiğine göre 35 binin üzerinde cenaze defnetmiş. Ne zaman bir cenaze görse mutlaka katılırmış. Yolda bile rastlasa hemen durur o cenazeyi defnedermiş. Rahmet olsun. Evet, böyle buradan şehir mezarlığına gidiyorum bugün. Burası askeri alan, çok geniş bir alan. İçerisinde askeri hastane var. Yıllar önce boşaltıldı. Salgın hastanesi olsun dedik ama yok, öyle şey yapılmadı. Malatyalı Mersedes Kadir'in kabri. Nur içinde yat, huzurla uyu. Tüm sevenlerinin selamlarını, sevgilerini getirdim sana. Herkes seni çok seviyor.
Tabii yollarımız boş sensiz. Malatya'nın güzelliğiydin. Malatya dışından da yurt dışından da herkes seni seviyor, beğeniyor. Özlüyor seni Kadir. Umarım gittiğin yerde daha huzurlusundur. Allah rahmet eylesin. Şehir mezarlığında 8/5 adresi bu. Ziyaret etmek isteyenler olabilir. Aynı Necmettin'le aynı parseldeler. Henüz yapılmadı. Tabii çökmesi bekleniyor. Şuraya böyle kalemle yazılmış Mersedes Kadir diye. İşler nasıl?
İyi.
İyi mi? Araba park etmiş ama park boş duruyor araban. Ha? Birazdan işler açılır mı? Kadir ne yapıyor?
Evde, evde.
Evde. Medine nasıl?
O deli.
Deli mi Medine? Niye? Niye öyle dedin? Ha? Ne yapıyor, sana hizmet etmiyor mu Medine? Ediyor mu? Ay o kaç tane sigara Neco? Kulağında var, ağzında var, iki tane elinde var. Ne yapıyorsun öyle? Dördünü de mi içiyorsun? Necmettin Kaygı 1975-2017 Malatyalıların bildiği adıyla Neco, Mersedes Kadir'in ağabeyi. Bayram ziyaretine geldim. Tüm sevenlerin selamlarını, sevgilerini getirdim. Huzur içinde yatın. Yazısı silinmiş biraz.
Evet, aynı adadalar. İki kardeş ama 3 yıl önce Neco defnedildiği için yanında yer yok tabii ki doğal olarak. Şöyle bir 50 metre var. İkisinin arası ama yakınlar birbirlerine. Benden önce birileri gelmiş. Fesleğen dikmişler, bulgur dökmüşler. Ben de leylaklarla geldim Kadir'e. Fatih kaydı. Ama herkes Mersedes Kadir olarak biliyor.
Hadi anne koşun.
Malatyalı Mersedes Kadir'in abisi 42 yaşında. Bundan 3 yıl önce vefat etti. O da solunum yetmezliğinden vefat etti. Malatyalı Neco.
Mersedes Kadir'i de geçen hafta bugün şehir mezarlığında toprağa verdik. Neco'nun bu fotoğrafı da benim çektiğim videodan alınmıştır. 1975 doğumlu. 2017'de defin tarihi. Tecdeli Metinoğlu Necmettin Kaydı. Mersedes Kadir'in de gerçek adı Fatih Kaydı. Ama Malatyalıların verdiği isim Mersedes Kadir. Evet, Neco'ya da esnaf bir el arabası yaptırıp eline vermişti. O da esnafın eşyalarını aldıkları, işte alışveriş yaptıkları paketlerini evlerine dağıtıyordu el arabasıyla. Her zaman da aynı ücret alıyordu. Hiç zam gelmiyordu. Çok saf, temiz insanlardı. Sema'nın ve Mehmet abinin söylediğine göre babaları Tecde mezarlığındaymış. Babalarının yanında.